Sevgili arkadaşlar, bir diğer nükleik asit çeşidimiz olan R N A'dan bahsedeceğiz. R N A, ribonükleik asit açılım olarak. Genel özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, bu tek ipliklidir. Tek iplikli bir yapıya sahiptir. Tek iplikli olduğu için kendisini eşleme gibi bir özelliği yoktur. Dolayısıyla eşlenemez. Peki nasıl sentezlenir? Arkadaşlar, R N A'nın sentezi D N A üzerinden gerçekleşir. Tüm R N A çeşitleri için söylüyorum. D N A üzerinden sentezlenir. D N A üzerinden sentezlenir. Sevgili arkadaşlar, R N A'nın şekeri, şekeri ribozdur. Biz zaten nükleik asitleri şekerlere göre adlandırdık dedik arkadaşlar. D N A'da deoksiriboz, R N A'da ise ribozdur. Bu yüzden ribonükleik asit ifadesini kullanıyoruz. Bazları adenin, urasil, guanin, sitozin arkadaşlar bazlarıdır. Yalnız tek iplikli olduğundan dolayı arkadaşlar adenin, urasil ya da guanin, sitozin eşitliğinden bahsedemezsiniz arkadaşlar. Çünkü tek iplikten oluşmaktadır diyoruz. Özel bazı nedir arkadaşlar? Özel bazı arkadaşlar urasildir. Urasildir diyoruz. Buradan da bir tane enzimden bahsedeceğiz arkadaşlar. R N A'nın sentezini sağlayan, evet çok güzel, aferin. Sağlayan enzim R N A polimerazdır. R N A polimeraz, R N A'nın sentezini sağlayan enzimdir. Sevgili arkadaşlar, R N A üç çeşittir. üç çeşit arkadaşlar R N A'mız vardır. Bunlardan birincisi, birincisi arkadaşlar m R N A'dır. Ya da mesajcı R N A'dır. Sevgili arkadaşlar, mesajcı R N A toplam R N A'nın toplam R N A'nın yüzde beşini oluşturur. Yani hücrede en az bulunan R N A çeşidi arkadaşlar m R N A'dır. Tamam mı? En az bulunan m R N A'dır. Mesajcı R N A'nın görevi nedir? Bakın mesajcı diyoruz. Elçidir diğer ismi. Elçi R N A da deniliyor buna. D N A'dan D N A'dan aldığı şifreyi şifreyi ribozoma iletir. Ribozoma iletir. Ya da ribozoma taşır diyebilirsiniz. Düz zincirlidir arkadaşlar. Düz zincirlidir.
Tamam mı? Düz bir zincir halinde bir yapıya sahiptir diyoruz. İkinci olarak, ikinci R N A'mız arkadaşlar tRNA. Açılımı arkadaşlar taşıyıcı demektir. Taşıyıcı R N A demektir. Peki bu ne yapıyor arkadaşlar? Sitoplazmada çalışan bir R N A'dır. Toplam R N A'nın, hücredeki toplam R N A'nın yüzde kaçı dedim?
Yüzde on beşi. Yüzde on beş.
Evet. Toplam R N A'nın yüzde on beşini oluşturur. Toplam R N A'nın yüzde on beşini oluşturur. Arkadaşlar tRNA'nın görevi şudur. Şifreye göre, yani m R N A'nın getirmiş olduğu şifreye göre arkadaşlar, şifreye göre sitoplazmadan, sitoplazmadan ribozoma serbest amino asit taşır.
Amino asitleri.
Serbest amino asit taşıyacaktır. Son olarak arkadaşlar, ha bunu da şöyle de diyelim arkadaşlar.
Zayıf hidrojen bağı içerir.
Evet, kendi üzerine katlanma yapar. Kendi üzerine katlanma yapar. Bu yüzden, bu yüzden zayıf hidrojen bağı içerir. Yalnız dikkat, yine tek ipliktir. Bu tek iplik arkadaşlar kendi üzerinde katlanma yaparak üç yapraklı bir yonca şeklini andırmaktadır. Karşılıklı gelen noktalarda adenin, urasil, guanin, sitozin eşleşmektedir arkadaşlar. Adenin, urasil, guanin, sitozin eşleşmesi olmaktadır. Bunlar zayıf hidrojen bağıdır diyeceksiniz. Son R N A'mız arkadaşlar çeşitli olarak son R N A'mız R.
Evet.
Evet. rRNA ismi üzerinde rRNA, bakın ribozomal diyoruz. Ribozomal R N A. O zaman ribozomal R N A derken arkadaşlar ribozomun yapısına katılan R N A'dır. Ribozomun ribozomun yapısına katılır. Ribozomun yapısına katılan R N A R N, rRNA'dır. Arkadaşlar toplam R N A'nın, hücredeki toplam R N A'nın yüzde seksenini yüzde seksenini oluşturur. Yüzde seksenini oluşturur.
İlk R R N A sentezlenirken normal düz zincirli oluyor. Ancak daha sonra ribozomun yapısına katılmadan önce arkadaşlar işlevsel hale geldiğinde üç boyutlu yapıya dönüşüyor. Yani daha karmaşık bir yapı kazanıyor. Bu yüzden zayıf hidrojen bağı bulunabiliyor bunlarda da. Ama çok fazla kitaplarda denk gelmezsiniz. Sevgili arkadaşlar, ribozomun, ribozomun yapısına katılmadan önce üç boyutlu yapısını kazanır. Arkadaşlar, R N A'nın yapısı tüm hücrelerde, tüm canlılarda aynıdır. Yapı olarak aynıdır. Bu yüzden R N A'nın protein çeşitliliğine herhangi bir etkisi yoktur. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar, R N A'nın tüm canlılarda, hatta aynı hücrelerde de düşünebilirsiniz, farklı canlılarda da düşünebilirsiniz. Yapısı aynıdır. Yapısı aynı olduğundan dolayı arkadaşlar protein sentezine, pro-, protein çeşitliliğine bir etkisi yoktur. Protein çeşitliliğine herhangi bir etki sağlamamaktadır diyebilirsiniz. Ee, onun dışında arkadaşlar R N A şöyle bir işlev yapıyor ribozomlardayken. Getirilen, getirilen yani tRNA tarafından ribozoma getirilen amino asitleri, amino asitleri birbirine, birbirine bağlar. Ya da bağlayan enzim gibi işlev görür. Enzim gibi işlev görür. Bakın önemli bir işlevdir bu. Önemli bir işlevdir. mRNA D N A'dan şifreyi getirir. D N A'dan ki şifreye göre tRNA serbest, serbest amino asitleri toplayıp ribozoma getirir. Serbest amino asitler ribozoma gelirken bunlar birbirlerine bağlanacaktır. Peptit bağına bağlanacaktır. İşte orada o bağlantıyı sağlayan şey R N A'dır. Amino asitleri birbirine bağlayacak enzim gibi işlev görüyor. Bakın önemlidir. Sorularda mutlaka karşınıza gelecektir. Evet sevgili arkadaşlar, R N A ile ilgili de söyleyebileceklerimiz bunlar. Bir sonraki dersimizde protein sentezinden devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.